Evet sayın seyirciler, bu son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Yayını bölmek zorunda kaldık. Bu son dakika gelişmesi yüzünden Kandıra'nın göz bebeği Bağırgan'da kendine sahile ana inen ana yollarından birinde kendini kapıya zincirlemiş vaziyette bulunan bir vatandaşımız var. O vatandaşa hem adını hem de bu zincirleme sebebinin ne olduğunu soracağız.
Ben Doktor Mutlu Çelikkol. Bu zincirleme eylemini halkımızın temizlik konusunda, çevre konusunda biraz daha farkında olması, biraz daha duyarlı olması için planladım ve şu anda uyguluyorum. Özellikle günübirlikçiler tarafından pırıl pırıl sahilimiz bir çöplük haline getirilmektedir. Bu konuda herkesin ve yetkililerin dikkatini çekmek istiyorum.
Peki neden zincirlemek? Farklı bir şey düşünemediniz mi?
Zincirleme eylemi dört parçalı bir planın üçüncü aşamasıdır. Birinci aşamada uyarı levhaları ve yazılar astık. Maalesef bir karşılık bulamadık. İkinci aşamada olayı ve çöpleri sosyal medyada paylaştık. Orada da bir yeterliliğini göremedik. Üçüncü aşama zincirleme aşamasıdır. Şu anda onu uygulamaktayım. Bu da yeterli olmazsa sahilde üzerime benzin döküp kendimi yakacağım.
Sayın seyirciler, evet, artık o kadar çıldırmış ki vatandaşımız kendini yakmaktan bahsediyor ve neden yakmaktan onu sormak istiyorum size.
Yakmak çok da büyütülecek bir eylem değil. Nasıl olsa öbür tarafa geçtiğimiz zaman hepimiz yanacağız. Ha üç yıl önce, ha beş yıl sonra hiç önemli değil. Yakacağım, kararlıyım.
Evet sayın seyirciler, vatandaş çok çıldırmış durumda. Günübirlikçiler yüzünden kendini yakmak durumda kendini hissediyor. Yani günübirlikçiler artık çöplerini buraya atmasınlar, yerlere atmasınlar, dünyamızı kirletmesinler. Sözü merkeze iletiyorum.